Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Ee, adını bilmediğim savaş topu, bir savaş topu değil de böyle bir bir ka- e, e, karakter e, böyle e, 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 vampir köylü gibi bir oyunu oynuyoruz bugün. Karakterler yükleniyor diyor. E, yüklen. Arkadaşlar karakterler yüklenene kadar e, şey yapalım. <clears throat> Arkadaşlar videoya üç like gelirse size hikaye çekeceğim, evet. Kanala bakacağım, üç like geçtiyse kanal e, hemen size ben şey çekeceğim, hikaye. Arkadaşlar oyun açık. Parmağı yukarı çektim parmağımı. Ee, hangisi? Tabletten oynuyorum. Allah. Oha. Oyunun sesini biraz kısacağım. Arkadaşlar. Burası neresi ya? Arkadaşlar bu oyun niye farklı? Bir mavi. E şimdi bunu ortadakine girelim. Ortadakine giriyorum. Aa, çocuk da yukarı çıkmış. Arkadaşlar çocuk da yukarıya çıkmış. Burayı seçiyor. Herkes burayı seçiyor. Biz de orayı seçelim o zaman. Orayı seçiyorlarsa. Kaç kişiyiz? bir, iki, üç, dört, beş. Bilmem. Bir sürü kişi var. Benim karakter de muhteşem arkadaşlar. Yani muhteşemin muhteşemi. Arkamda mı? Allah, ne oldu? Ekran gitti. Masumum arkadaşlar. Oyun başladı. Ee, nereye gir? Ben burada ben, ben burada duracağım. Bence ölmeyeceğiz arkadaşlar.
Bence ben, biz ölmeyeceğiz ya. Ölmeyeceğim, evet ölmeyeceğim. Arkadaşlar Baybars'ı da arayacaktım ama aramadım. Aa, gördüm arkadaşlar, önümüzden geçti. Oha, önümüzden gidiyor. Kaçmamız lazım arkadaşlar. Niye biz çıktık dışarıya? Ah öldük ya. Ya nasıl oldu bu ya? Arkadaşlar yeni bence bir oyuna girelim. Yeni oyuna giriliyor mu acaba? Bir dakika bakacağız hemen. Buradan mı giriyorduk? Her, nereden giriyorduk arkadaşlar? Şuradan değil mi? Evet. Niye siyah burası? A- arkadaşlar en alttayım. Şerif'i öldürmüş. Şerif ölmüş. Bizim Şerif ölmüş. Katil kazanmış. Şerif ölmüş. Arkadaşlar benim o şey dediğim mi? Şey de galiba e, Şerifmiş. Şerif vurulmuş. Orada Şerif'in tabancasını alabilirdim ya. Ah ah giriyorlar. Gir gir gir. Girdik girdik. Siyah ekran geldi. Şerif miyim? Aslında buraya girebilir miyiz? Buraya girsek vallahi mükemmel olur. Ay yukarıdan atlayabilirim oraya. Şerif çıktı bence. Arkadaşlar ben de Şerif burada beni bulamaz diye düşünüyorum. Buraya mı çıksın? Bunun en üstüne çıkabilir miyim arkadaşlar? Sizce çıkar mıyız? Çıkamayız. Allah yere düştük. İkiye tekrar basalım. Şerif. O çocuk vurulmuş. Şerif mi?
Buralarda bence. Yes, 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 of course. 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 Arkadaşlar kazandık, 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 kazandık. Evet kazandık. Çok mutluyum, kazandık. Yes be, yes sir. Yes, yes, yes. Ben katil olursam şerifi bulurum. Patlatırım da öldü. O hiçbir şey. Uy. Herkes buna mı gel? Aa, gittik. Siyah ekran geldi. Siyah ekran. Masumum ya. Şeyden masumum. Aa, bunun kapağını açtı çocuk. F'ye basalım. F ile kapağı kapatalım. Nerede F? F. F ile kapağı kapat. Şimdi beni hiç kimse bulamaz.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
Arkadaşlar müzik var, telif yemek istemiyorum.
It's raining tacos. It's raining tacos out in the street.
Kapı kapanmıyor arkadaşlar. F.
Tacos, all you can eat.
Basılıyor da F'ye.
Lettuce and shells, cheese and meat.
Ya iyi.
It's raining tacos.
Arkadaşlar videoda olunca her şey başıma geliyor.
Yum, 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 yum. It's like a dream.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun.